Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef ülkemiz adına üzücü bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Sebebi Suudi Arabistan'ın yaptığı flash açıklamalar, flash kararlar. Suudi Arabistan haç ibadeti için ülkeye girişte geçerli olacak aşıların olduğu bir listeye yayınladı. Çin aşısının bulunmadığı listeye göre Türkiye'de Çin aşısı olanlar bu sene hacca gidemeyecekleri duyurulmuş durumda resmi olarak da. Geçtiğimiz yıl koronavirüs saygı nedeniyle sınırı sayıda hacı adayı kabul eden Suudi Arabistan geçtiğimiz günlerde bu seneki kontenjanını açıklamıştı. 45 bin yurt dışından 15 bine yurt içinden olmak üzere toplam 60 bin hacı adayı kabul edeceğini duyuran Suudi Arabistan 9 sayfalık genelge yayınladı. Sinavok'un geliştirdiği koronavak aşısını olan Pakistan'dan haç için gelenlerin Suudi Arabistan'a kabul etmeyen Suudi Arabistan yönetimi Çin aşısı olan Pakistanlıların ülkeye alınmaması krizi sonrası Suudi Arabistan hükümeti ülkelerine girebilmek için önerilen aşıların listelerini yayınladı. T Expert Tribune'un haberine göre listede Pfizer, Oxford, Moderna ve Johnson johnson aşıları yer alırken Çin aşısı Coronavac yer almadı. Listede Pfizer, Oxford, Moderna ve Jansın Jans aşıları. Yani bu aşıları olmadığınız takdirde Suudi Arabistan'a gidemeyeceksiniz. Eğer hacıya gitmek istiyorsanız Suriye hükümetinin bu kararı Sinovac aşısı olan Türkiye, Endonezya ve Pakistan gibi Müslüman ülkelerde hac ibadeti için bekleyen hacı adaylarının endişelenmesine neden olmuş durumda. Konuyla alakalı Türkiye'den herhangi bir açıklamada gerçekleşmiş durumda değil ama yapılan açıklamalarda Suudi Arabistan hükümeti zaten Pakistanlı hac adaylarını ülkelerine kabul etmediler. Sebebi ise siz Çin aşısı oldunuz ülkeye giremezsiniz diye. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.